Herkese selamlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün neredeyim? Gördüğünüz gibi tabii ki dışarıdayım. Bugün en yakın arkadaşımla kahvaltıya geldik. Hep evde içerik çekiyorum. Hep evde dedim ki evde nereye kadar çekeceğim? Artık bir dışarı çıkayım. Bir takipçilerim beni dışarıda <laughs> görsün istedim. Sabah kalktık ve kahvaltıya geldik. Saat şu an on bir on iki gibi. Neredeyim? Ben İstanbul'da yaşıyorum zaten. Beni takip edenler biliyordur belki. Şu an İstanbul Galataport'tayım. Kahvaltıyı arkadaşımla Big Chef'e gideceğiz. Güzel bir serpme kahvaltı yapacağız. Bakalım neler olacak ben de bilmiyorum tam olarak. Ama inşallah güzel manzaralı bir masa buluruz. Şimdi hep beraber kahvaltıya geçiyoruz. Evet, şimdi geldik kahvaltıya, oturuyoruz. Mikrofonum yeni, onu deniyorum o yüzden. Çalışıyor mu çalışmıyor mu diye mi şu an. Ee, iki kişilik serpme kahvaltı söyledik. Menünün fiyatı bin dört yüz altmış beş T L idi. Big Chef'e geldik bu arada biz Galataport şubesine. Hatta menüyü şuraya bırakayım ben sizin için. Menü gerçekten güzel, beğendim yani. Ee, çok çeşit var içinde. İsterseniz filtre kahve seçebiliyorsunuz, isterseniz çay seçebiliyorsunuz. Bize sormadılar ne istiyorsanız diye. Direkt çay getirdiler. Çay içeceğiz zaten. Çay içecektik yani. Kahvaltıda çay içilir yani. Bilmiyorum, filtre kahve içen var mı kahvaltı? Sen içiyor musun filtre? Kahvaltıda çay mı içilir, filtre kahve mi? Bunu yorumlara yazın. Bunu biraz tartışalım arkadaşlar. Onun haricinde şu an kahvaltımızı bekliyoruz.
Kahvaltımızı şöyle bir göstermek istiyorum. Müzik olduğu için sessiz çekmek zorunda kaldım. Bir peynirimiz vardı. Yumurtayı çok beğenemedim. Çırpılmış söylemeyi unuttuk. Hiç de sormadılar. O yüzden yumurtayı yemedik. Arkadaşımın da zaten yumurtaya alerjisi vardı. Ama şu tava böreği o kadar güzeldi ki gerçekten tadını çok beğendim. Simitler çıtır çıtırdı gerçekten. Portakallı kek vardı. Onu da çok beğendim. Portakallı kek hiç bu kadar güzel yememiştim. Gelen ürünler gerçekten kaliteliydi. Sucuk, pişi, patates, yumurta, tüm sıcaklar vardı ama menemen olsaydı güzel olurdu.
Çıktık kahvaltıdan. Burada arkadaşım.
Merhaba.
Beğendin mi kahvaltıyı?
Evet, çok güzeldi. Bence
Dur şurada beş dakika duralım. Şimdi arkadaşlar biz kahvaltıdan çıktık. Kahvaltıda e, video çekemedim çünkü arkada müzik vardı maalesef ki. Ama gerçekten böyle bayağı doydum. Bugün yemek yemem herhalde.
evet.
<laughs>
Ben de yemem. Bayağı uygun ve güzeldi yani.
Evet, e, bin dört yüz altmış beş T L'ydi.
Gidilir bence.
E, menüyü de zaten böyle içeriğini size bıraktım. Biraz yürüyelim. Gerçekten güzeldi.
Hem boğaz manzaralı yani.
Aynen. Ya manzarasız bir yerler mesela daha pahalı. Oraya gideceğim burada dedik ki böyle yakın bir yer, iyi bir yer.
Hı hı.
Bir de ben Galataport'a hiç kahvaltıya gelmemişim. Yani gezmeye falan geldim öyle.
Ben de.
Ama kahvaltıya çok fazla gelmemiştim açıkçası. Bir de neden kahvaltıya gelmeyelim dedik. Bir de biz bu arada hafta içi geldik. Hafta sonu e, giderseniz eğer rezervasyon yaptıramıyorsunuz buraya, bilginiz olsun. E, rezervasyonsuz alıyorlar ama Ya hafta sonu biraz kalabalık. Normalde biz pazar günü gelmeyi planlamıştık. Ya pazar günü çekecektim bu videoyu ama çekemedim çünkü pazar günü biz gitmedik.
Kalabalık.
Aynen kalabalık.
Bir de konser falan oldu ya kanka, metrolar falan da kalabalık olur.
Kalabalık oldu. Evet evet e, aynen. O yüzden biz bugün gelmeyi tercih ettik. Ya bence bugün daha iyi oldu. Böyle daha sakin ve Galata Port normalde çok kalabalık oluyor.
Hı hı.
Şimdi böyle birkaç mağaza gezeceğiz.
Evet.
<laughs> O şekilde. Arkadaşlar manzaramız çok güzel. Manzaramızı size şimdi göstereceğim. Evet, manzaramız bu şekilde. Bu da arkadaşım. El salla. Manzaramız böyle. Böyle bir manzarada kahvaltı yaptık. Gerçekten güzeldi bence. Tavsiye ediyorum. Çok iyi esiyor şu an.
Evet.
Esmiyor. Esiyor esiyor. Arkadaşlar bu arada e, videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Güzel bir aynen aynen güzel bir yorum atın lütfen.
Bol bol yorum yapın.
Diğer videolarımı da bu arada beğenirseniz çok mutlu olurum. Diğer videolarımı izlemeyen varsa mükemmel tarifler var değil mi?
Evet. Kaçırmayın.
Gerçekten mükemmel tarifler var diğer videolarımda da. Mutlaka mutlaka izleyin. Güzel şeyler yaptım. Çok güzel tarifler.
Devamı da gelecek.
Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Videoyu, ilk videomu var ya üç bine yakın kişi izlemişti. Ama kimse kimse kanalıma abone olmadı. bin abonem falan var yaklaşık. bin bile değil yani şu an. Ee, bin abonem bile yok. Ve üç bin kişi falan izlemişti. Geri kalan iki bin kişi siz neredesiniz?
Ve
Niye abone olmadınız? Abone olsunlar mı?
olsunlar.
Ay arkamızda turistler var.
Resim çekin diyor galiba.
Ha aynen bize dediler.
<laughs> Resmimizi çekin dedi.
<laughs> Bize dediler galiba. Çekemeyiz abi. Niye resminizi çekelim sizin?
Yani.
Kendi kendiniz çekin yani.
Selfie diye bir şey var sonuçta.
Ha, aynen. Yani kahvaltımız bence güzel oldu. Bu fiyata, bu manzara.
Bence de.
Bence okey.
Bence siz de gelin valla.
Ama hafta sonu gelmeyin ya. Kalabalık olur.
Aynen.
Hafta sonu gerçekten.
Çok kalabalık her yer ya.
Evet evet hafta sonu her...
Şu an o kadar sakin ki.
<laughs> Aynen öyle. Ya Galata Port'ta normalde yani şu yolda <laughs> şu yolda yürüyemiyorsunuz bile normalde mesela hafta sonu.
Ay.
Ama hafta içi gerçekten sakin. Ama hafta sonu da herkes izinli şimdi ondan.
Aynen.
Yani hafta içi şu an biz izinde olduğumuz için geldik.
Evet.
Normalde biz de gelemiyoruz maalesef ki.
İlk programlarımız uyuşmuyor.
Aynen. Şöyle bir Galata Port turu atacağız şimdi.
Evet.
Güzel bir kahvaltımızı yaptık. Ee, videoyu burada sonlandırıyorum. Bir el sallayalım. Hepinizi çok seviyoruz.
İzlediğiniz için teşekkürler.
Evet ve kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz.